Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyorum. Şuradan hemen karakterimizi seçelim. Hadi kimle? Colt'la oynayacağım ya. Çünkü Colt'la iyi oynuyorum ben genelde. Bursa Max daha iyi. Max daha iyi. Colt'la güzel oynuyorum da Max'im daha iyi. Evet, anda pusmaya devam. Leon, Leon, Leon. Sen Leon yanımızdan kıl payı kurtulduk. Hala gitmedi, hala git. Hayır, hayır lan. Ay. Ay, dur, dur, dur. Hemen gidelim. Defans da şey var ya, canımızı iyi arttırır. Dur hadi hemen. Biraz pusak. Pusmaya devam. Ne çıkacağım yeter ya. 5 kişi. Aa, 4 kişi. Ama da 4 kişi. Lan peki. Ama ben vurduğumda çalı yoktu. Nasıl? Ama nasıl ya? Neyse en azından 4. olduk, ona da şükür. Neyse. Oğlum şu kupa yolunda illa 24.000 almam lazım. 110 elmasla meğersen kazandık. Hangi karakteri seçsem? Frank'den oynayacağım ya, Frank. Frank iyidir. Frank mükemmel. Frank, Frank, Frank. Bakayım hele. Ben şuradaki yukarıdaki yükü kasmaya gideyim. Jackie gelme. Jackie, Jackie, Edgar, Edgar, Edgar. Edgar yapma. Edgar, Edgar. Allah belanı versin Edgar. Edgar yüzüne -4 yedim ya. Ya Frank'le oynanmıyor. Meeple'la oynayacağım ben. Meeple, Jimple. Hadi ya, boyunun da aşaması çok uzun sürüyor. Neyse. Evet, o kadar da yani zor bir kupa gibi gözükmüyor. Kazanır mıyız? Kazanırız. Hadi. Hadi şuradaki yükü alacağım. Hemen ne kadar fazla yük kasarsam o kadar iyi kupa. Ne ara 5 kişi kaldı lan? Ne ara 5 kişi kaldı? Neyse bizim yararımıza her şey. 5. mi olduk yararımıza? 7. mi olduk zararımıza? <laughs> Eş var yukarıda ama eşi boş veriyor. Ben öldürür sonra. 4 kişi kaldı. Az öldürmüş. Easy. Bul. Mezardan düştü bir kul. Vur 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 lan ben. Oh şükür. Oh, son anda vurdum. Eşi öldür. Eş öl. Öl eş. Eş öl. Eş öl. Artık ne diyeceğimi unuttum lan. Yeter eksi ye ya, artık ne diyeceğimi unuttum. Neyse hadi. Lan mermi. Oh şükür. Şükür birinci oldum. Şükür. Artı 10 kupa bedava. Neyse. Ama bir savaş topu sonra bakayım. Burası neyse. Kimden oynayasam Meeple'la tekrar oynayayım. O bu sefer zor kurat diye ölecekmişiz gibime geldi bana. Neyse hemen şuradaki yükü alayım. Aha lan oğlum Nita var yukarıda. Yukarıda Nita var. Miko Nita'yı öldürdü lan. Miko Nita'yı mı öldürdü? Yok. Biri birini öldürdü. Nita ölmedi şu ana kadar. Biraz pusma challenge. Nita geliyor, Nita geliyor, Nita'yı öldür. Nita'yı vur, Nita'yı vur, Nita. Son anda kaçtı elimden ya. Of. Miko öldür. Miko gitti bence ya. Nita'yı öldürürüm. Ya Nita'yı öldüreceğim ya da ölürüm. Aa, ana lan ne beni sıkıştırdı. Lan hayır lan lan. Oğlum da bir de başıma bunu taktı. Lan gitsene. Allah'ın belası Leon. Oğlum Leon gitsene Leon. Ya oğlum 5 6 kişi var. 6 kişi arasında ben bir şey demiyorum ya. 5 kişi var. 5 kişinin arasından geliyor beni buluyor. Şansım. Ama ben El Primo babayla kasacağım. Hadi El Primo, El Primo. Hadi, hadi. Basit kuralım, biz bu kurayı basit geçeriz gibi geldi neredeyse. Tamamdır. Şurada yük var. Hemen yüke doğru gidelim. Dur. Çok basit. Biz bu kurayı geçeceğiz. Hemen şöyle bir çalıya gidelim.
Çıkacağım lan yeter. 5 kişi var. Bana ne? 5 kişi kalmış. Ama 4 kişi kaldığında çıkar. Lan Bazlacı kafa. Lan Bazlacı bana taktı. Oo, son anda Zeynep şeyi öldürmüş. Ağaç rafa. Neyse 4 kişi kaldı. 4 kişi bizim yararımızadır. Kazanma serimizi etki ediyor. O da bize daha fazla kupa getiriyor. Oo, 3 kişi kaldı. Bazlacı var. Bazlacı seni öldüreceğim. Ya oğlum. Oğlum. Bazlacı. Oğlum çok kötü kasıyor. Oynayamam, dur dur. Bazlacı beni öldürecek. Başıma bir de şu robot takıldı. Oğlum hayır lan kasıyor. Vuramıyorum vuramıyorum vuramıyorum. Bazlacı beni öldürdü. Bazlacı beni öldürdü. Neyse Primo'yla en azından 8 kupa kasmışız. Şöyle bir 23.100 kupa olduğumuzda bitirelim yani. Aynısı o. Neyse. Hesaplaşma. Çalıların kralı Amparator burada. <laughs> Neyse. Gülesim geldi. Gülesim geldi. Arkadaşlar neyse. Biz şimdi devam edelim. Neyse şu yükleri toplayak. Arkadaşlar çok iyi de. Yani hadi be bir kişi daha ölsün. Aha çıktım. Allah'ım hadi bir kişi öldü. Çıktım. Lan git. Git. Hayır. Lan git üstüme atladı. Git. Neyse dördüncü olduk. Dördüncü olduk. Üzülme yapayım abi. Şöyle bir 9 kupa daha kasayım da. Çıkayım. Grom'la oynayacağım savaş topu. Çünkü Grom savaş topunda çok iyi oynuyor. Hemen hızlandırılmış bir şekilde vereceğim galiba. Karşı takım bombası. Direkt öldürürüz, keseriz, biçeriz, ederiz. Hadi. Ay dur dur. Dur. 282 canım var. Speak bana bir vurdum ölürüm.
Lan ay Spike ulti doldurdu. Ultiyi de attı zaten. Ne ara ulti doldurdun sen, ne ara ulti attın. Ben daha gözümü açıp kapamadım. Allah Tara gol atacak gibime geldi. Dur dur. Şuradan böyle kaçırırız. Kaçırırız. Hadi hadi hadi. Hadi ulti. Deşerim demiştim ben. Bu onu saymıyoruz. Bu sayılanmaz. Hileydi. Spike duvarın arkasından attı. Hile bana ne? Watchkazi gol attı. Bu kadar. 1-0 kazansak da iyi. 2-0 kazansak da iyi. Her türlü kazanmış olmuyor muyuz? Neyse. Defansta duracağım. Ve gol, hadi lan gol gol. Olmadı dur. Abi hadi hadi oradan. Hadi Watchiki Watchiki. Watchiki. Evet, bu maçı da kazandık. Şaşırdık mı? Hayır. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar kupa kastım. Çalların kralı Amparator. <laughs> Ya takip etmeyi unutmayın.